Yardımcısı Sayın Kübra Sivaslıoğlu, Vali Yardımcısı Sayın Onur Aytaç, İl Jandarma Komutanı Sayın Tuğgeneral Zafer Tombul, Gençlik ve Spor İl Müdürü Zef Serdar, İl Özel Kalem Müdürü ve personelleri, Cumhuriyet Partisi İl Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı, İYİ Parti İl Başkanı, İdari ve Denetim Müdürü ve personelleri, İl Göç İdaresi Müdür Vekili ve personelleri, İl Sağlık Müdürü ve Bitlis Devlet Hastanesi Başhekimi, Bitlis Şube Müdürü, Türkiye İş Bankası Bitlis Şube Müdürü,
Allah'a emanet olun. Sağ olun Sayın Valim. Kaza Üstü Ömer İdris Köse. Sağ ol.
Teğmen Yeşil.
Üç Çavuş Esengül İmran.
Partisi İl Başkanı,
Sol. Astsubay Çavuş Miyase Hüseyin.
Partisi İl Başkanı.
Bayram boyunca vatandaşlarımızın e, huzuru, güveni, güvenliği ve esenliği için elimizden geldiğince e, iyi tedbirler alma gayreti içerisindeyiz. Tabii e, bayramlar kardeşlik ve barışmanın ve insanların birbiriyle kaynaşmasının e, sembolü olan günlerdir. E, bayramlarda e, biz bütün vatandaşımızın muhabbetle kucaklaştığını görmekten büyük e, bir mutluluk duyuyoruz. Tabii bayramın yaz aylarına denk gelmesi sebebiyle e, il dışında olan, büyük şehirlerimizde olan e, Bitlis hemşerilerimiz de yoğun bir şekilde memleketlerine e, geliyorlar. Onlara da e, her birine ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. İnşallah e, güzel, bereketli, e, huzurlu bir e, bayram hep birlikte geçirmek dileğiyle. Tabii biz e, valilik olarak e, planlamamız dahilinde ilimizdeki e, merkez ilçe dahil yedi ilçemizde bütün şehit ailelerimizi ve gazilerimizi e, ziyaret edecek bir planlamayı yaptık. Trafik yoğunluğu noktasında bizler de altmış dört e, ekibimizde emniyet ve jandarmamızdan e, beş yüz iki personelimizle ilimiz genelinde trafik tedbirlerini planlamış bulunmaktayız. Zaten bizler de bu e, ekiplerimizi yerinde ziyaret ederek hem bugün hem bayram günü emniyetimizi, jandarmamızı ziyaret ederek e, yerinde inceleme ve denetimlerde bulunacağız. Onun dışında asayişle ilgili bayramda iki yüz altmış bir ekibimizde, bin kırk yedi personelimizle jandarma komutanlığımız ve emniyet müdürlüğümüz tedbirlerini planladık. Ee, İnşallah vatandaşlarımızın huzur içerisinde geçireceği bir bayram olması için e, çalışmalarımız devam ediyor. Ayrıca tabii e, hastanelerimizde tedavi gören vatandaşlarımız da var. Bayram döneminde de tedavi gören. Onlara da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Sağlıkçı, sağlık çalışanlarımıza, hekimlerimize e, fedakarca görevler için emniyetimize, jandarmamıza tekrar teşekkür ediyorum.